Sedat Peker, kaseti verdim tahliye oldum. Sedat Peker eski başbakanlardan Mesut Yılmaz'ın kumarhane görüntüleri karşılığında cezaevinden tahliye olduğunu, aracılığıysa Mehmet Cengiz'in yaptığını ileri sürdü. Söz konusu paylaşımlar şöyle. Bugün size akrabam olan Mehmet Cengiz'i anlatacağım. Beşli çeteye böylelikle ilk selamımızı vereceğiz. Lan omurgasız Ertuğrul Özkök. Mehmet Cengiz'le röportaj yapıp yalakalıktan diyordun ya, ben size çete denmesine çok üzülüyorum. Sen de iyi oku. Bizim esas soyadımız Yamakoğlu'ydu. Soyadı kanunu çıkınca dedemler Peker'i, onlar ise Cengiz soyadını aldılar. Dedem o bölgenin en zengini olan Ahmet Yamak Ağa'ydı. Mehmet Cengiz'in babası Sultan amca sülalede sevilen, maddi durumu iyi olmayan dedemin yardımcısı bir kişiydi. Mehmet Cengiz'le benim akrabalığımın tam olarak tanımı budur. Ben Bolu cezaevindeyken tahliye olduktan sonra diğer bir akrabamız olan Zafer Salman tarafından daha sık görüşmemiz sağlandı. Ben devlet ricalinin isteği üzerine bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz senelerinde Bulgaristan ve Romanya'ya bazı çalışmalar yapmak için gönderildikten sonra Türkiye'de Mesut Yılmaz Başbakanlığında gazetecilerin cazgırlığıyla temiz toplum yaygarası ülkeyi inletiyordu. Beni de bu hikayede sermaye yapmak istediklerini gıyabında tutuklama kararı çıkardıklarında anladım. Özel bir uçak çağırarak Türkiye'ye döndüm. Benim çok büyük bir hata yaptığımı, bir daha tahliye olamayacağımı düşünüyorlardı. Benim rahatlığımsa herkesi şaşırtıyordu. Mesut Yılmaz'ın Macaristan'a kumar oynamaya gittiği, orada dayak yediği haberleri bir anda ülkenin gündemini değiştirmişti. Başbakan Mesut Yılmaz kumar oynamaya gitmedim diyordu. Çünkü Merkez Sağ Partisi olduğu için dindar kesimin oylarını kaybetmek istemiyordu. Ben teslim olduğumda ülkenin gündemi bu konuyla çalkalanmaya başladı. Çok saygı duyduğum o dönemki rahmetli milletvekili Enis Sülün'ün aracılık yaptığı yazıldı söylendi. İrtibatta olduğum devlet görevlilerinin şemaları yazıldı söylendi. Bugün itibariyle son yapacağım paylaşıma kadar geçecek isimler, konular hepsi birbiriyle bağlantılı. Lütfen her satırı dikkatli okuyun. Organize şubenin yaptığı o şemadaki isimlerle ilerideki paylaşımlarımıza sık sık karşılaşacağız. Bayrampaşa cezaevinde yatarken yine bir el devreye girdi. Bayrampaşa cezaevinde Sedat Peker krallığı haberleri bir anda ülkenin gündemi oldu. Cezaevleri Genel Müdürü Suat Ertosun cezaevine gelerek incelemeler yaptı.
İstanbul Başsavcısı mekanı cennet olsun Ferzan Çitici cezaevine gelerek benimle görüşme yaptı. Cezaevi benim kontrolümde olduğu için gitmem için üç tane cezaevi önerdi. Pazarlık sonucunda ben başka bir cezaevini söyleyerek orayı kabul ettirdim. Cezaevinde isyan çıkmaması için benim istediğimi kabul ettiler. Kırşehir cezaevine gidince bazı sebeplerle Mesut Yılmaz'a düşman olan Süleyman Demirel'in akrabası Kamuran Çörtük'ün kulağına gidecek şekilde bahsi geçen Mesut Yılmaz'ın kumar oynadığı kasetinin bende olduğunu, ayrıca da başka videoların ve belgelerin bende olduğunu belirtecek haber yolladım. Şu anda da olduğu gibi her şey planladığım gibi gitti. Kamuran Çörtük Mesut Yılmaz'a kumar kasetlerinin bende olduğunu söyleyince Mesut Yılmaz, akrabam olduğunu bildiği için bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Kırşehir cezaevine Mehmet Cengiz'i yanıma ziyarete yolladı. Ben de kasetin doğru olduğunu ancak Kamuran Çörtük'e vermediğimi söyledim. Mehmet Cengiz, Mesut Yılmaz ve Turgut Yılmaz inanmak için kaseti görmek isterler dediğinde cezaevindeki telefonumdan aradım. O zaman cezaevleri benim için çok rahattı. Mesut Yılmaz ve Bakan Cavit Kavak'ın içinde olduğu bir dakikalık bölümün görüntüsünü Mehmet Cengiz İstanbul'a döner dönmez kendisine teslim ettirdim. Yaptığımız pazarlık Mehmet Cengiz'in ziyaretinden sonraki ilk mahkemede tahliye olacağım ve uğradığım maddi kaybın telafi edilmesi için beş milyon dolar ödemeleri yönündeydi. Anlaşma sağlandı. İlk iki buçuk milyon dolarını peşin aldım. Kalan iki buçuk milyon doları da ortak akrabamız olan Zafer Salman vasıtasıyla teslim aldım. O dönem Mesut Yılmaz'ın yakını olan Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin başsavcısı olan Engin Baltacı'nın organizasyonu ile tahliye edildim. Aylarca cezaevine girmeden önce basın kuruluşları temiz toplum çığırtkanlığı yaparken, o kadar ağır cezalarla yargılanırken tahliye olmam ülkenin gündemini allak bullak etti. Bütün herkes bu nasıl olur dedi. Bu sahtekar Ertuğrul Özkök var ya, o tarihteki temiz toplum projesinin başında o vardı. O zaman da prim alıyordu, şimdi de prim alıyor. Mehmet Cengiz telefon konuşmasında bu milletin bilmem neyine koyacağız diyor. Bu ülkedeki tüm fakirleri kurtaracak vergi borçları siliniyor. Ülkenin bütçesinin neredeyse yarısını Beşli Çete'nin diğer dört ailesiyle beraber çalıyorlar. Halen daha size çete denmesini ben tasvip etmiyorum diyor. Ben cezaevinden tahliye olduktan sonra Mehmet Cengiz'in yazıhanesinde Turgut Yılmaz Bey ile tanıştık. Kendisi akıllı ve bir duruşu olan insan. Gerçi sonraları bana biraz kötülük yaptı. Tayyip Bey'i Pınarhisar cezaevinde ziyaret ettiğim ve bazı sebepler için. Seçim öncesi YouTube'da yapmayı planladığım videolarla ben yapmam gerekeni yapacağım.
Neyse, konumuza geri dönelim. Bu video krizini hallettikten sonra Mehmet Cengiz'in yükselişi durdurulamaz bir hal aldı. Öyle ya kahraman oldu. Tabii ki sizler şu ana kadar bilmiyordunuz. Ancak Başbakan Mesut Yılmaz'ın aslında ise ülkeyi yöneten Turgut Yılmaz'ın kahramanı oldu. Tabii o zamanki dönemlerde beş milyon dolar büyük para. İlk olarak Simtel'i satın aldım. on yıldır kendisiyle görüşmediğim menajer Olgun Aydın'ın üzerine aldım. Hatta o tarihlerde Akşam Gazetesi'nde ekonomi yazarı olan Güler Kömürcü, Sedat Peker Simtel'i satın alıp Koç ailesine rakip oldu diye bir haber yapmıştı. Simtel'i satın aldık ancak bankalar korktuğu için bizimle çalışmıyordu. Yine Mehmet Cengiz'i ziyaret ettim, durumu anlattım. Kendisi Bankasya'nın genel müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nu aradı. Simtel adına ilk beş yüz bin dolarlık alım kredisini Bankasya'dan aldık. kırk yaşından genç kardeşlerim, Bankasya'ya para yatıranlar fütücü diye cezaevine koyuldu. Bankasya'nın on altı sene genel müdürlüğünü yapan Ali Fuat Taşkesenlioğlu S P K'nın başına geçip borsayı yönetti. Mehmet Cengiz Türkiye'nin en zengin iş adamı oldu. Kültür Bakanlığı'nın organizasyonuyla Türklük Hakanı ödülünü alan ben ise çocuklarımla beraber binlerce kilometre uzakta gurbette yaşamaya mahkum oldum. Bu nasıl namus, bu nasıl şeref, bu nasıl onur? Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kız kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu'nun Erzurum milletvekili yapacaksınız. AK Parti Erzurum milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun kocası Ünsal Bağan'ı Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin rektörü yapacaksınız. Ayrıca Ünal Bağan'ın ilk eşi Amerika'da. Hakkında FETÖ soruşturması olduğu için Türkiye'ye gelemiyor. Tüm bunlar ortadayken FETÖ ile mücadele ediyoruz diye milleti kandıracaksınız. İki ay önce görevinden ayrılan S P K Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu, onun kocası Ünsal Bağan'ın isimlerini lütfen unutmayın. Borsa dosyasını açtığımda bu kişileri ses kayıtları ile, WhatsApp yazışmaları ile daha yakından tanıyacaksınız. Mehmet Cengiz, Yılmaz Özdil abiye tazminat davası açmışsın. Benim anlattıklarımla ilgili de tazminat davası açsana. Beni yalanlasana. Varlığıyla onur duyduğum Yılmaz Özdil abiyi tanımıyorum ancak benim kırmızı çizgim Mehmet Cengiz duayen gazeteci Sabahattin Önkibar'la bundan bir sene önce görüşüp Sedat Peker'le otuz senedir hiç görüşmedim demiş. Cezaevinden çıktıktan sonra ben sizin holding binasına gelmedim mi? Hem senin hem kardeşin Ekrem Cengiz'in telefonundan kaç kere görüşmedik mi? Ziyarete geldiğimde yanındaki arkadaşlara dağıtırsın diye iki yüz üç yüz bin dolar hediye vermedin mi?
Beni yalanlasana. Bu haberleri yapan gazetecilere dava açsana. Babanız Sultan amca öldüğünde mezarlıkta görüşmedik mi? Resimler var. Türk İslam kültüründe bir insan öldüğü zaman onun evlatları mezara girip onu mezara yerleştirmez mi? Mezarın içinde üç kişi vardık. İki oğlu bir de ben. Yani evladı kadar yakınım. Resimleri var. Hani biz otuz senedir görüşmemiştik. Mehmet Cengiz ile aramız bir dönem kötü oldu. iki binli yılların başlarında Rize'ye ziyarete gittiğimde yerel gazeteciler, yerel televizyoncular etrafımı sardığında Mehmet Cengiz ile ilgili soru sorduklarında devleti soyan benim akrabam değildir. Onlar devleti soyuyorlar. O yüzden akrabam değiller dediğim konuşmanın bantlarını niye toplattırdın? iki bin dört yılında benim cezaevine girince Türkiye'nin önemli kulüp başkanlarından biri araya girip bizi barıştırmadı mı? Önümüzdeki zamanlarda Turkcell hisselerinin halka arzı yapılacakken, basında temiz toplum çığlıkları atılırken senin iş büronda yaptığımız görüşmeleri konuşmayacak mıyız? Ekrem Cengiz, Remzi Gür'le beni görüştürdün sağ olasın. yedinci videoda Remzi Gür detayı. Bunları da video çekerken konuşacağız. Video çekerken son yıllarda gerçekleşen birçok şeyi de konuşacağız. Mehmet Cengiz, unutma konuşacağız dedi.